Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Yeşiltepe bölgesinde, yani Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesinde yedi yüz otuz metrekare arsa içerisinde yedi yüz otuz metrekare arsa içerisinde harika konumda dört artı bir özel otoparklı, özel yüzme havuzlu geniş bir villa tanıtımı için geldik. Hep beraber şimdi bahçe alanımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi hakikaten çok güzel bir yaşam alanına sahip. Ee, tabii havuzun başında da güzel bir çardağımız mevcut. Otopark alanımız şurası, yaya giriş kapımız burası değerli arkadaşlar. E, merkezi konumdayız. Ana yolun tam üzerindeyiz. E, AKBÜK Denizi'ne, AKBÜK plajına beş kilometre mesafedeyiz. Didim'in ALTINKUM plajına e, yirmi kilometre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, serbest boy kalebodur malzeme döşenmiş havuzun başında. Havuz daha önce doluydu. Malumunuz kış ayı. Kış ayı olduğu için e, kapatıldı havuz. Ufaktan da olsa çalışıyor. Hemen karşı tarafta bir barbekü alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere barbekü alanımız mevcut. Hemen şöyle hızlıca hızlıca bir dolaşmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Çelik kapı girişimiz burası. Her tarafı dolaşmak istemiyorum çünkü alan çok geniş. Çim peyzaj alanı çok güzel şekilde yapılmış. Tabii arka tarafı için de peyzaj yapılmamış. Gene geniş bir bahçe alanımız var. Burasını ne için ayırmış değerli arkadaşlar? Burayı e, bostan olarak, e, yani organik domates, biber, patlıcan vesaire gibi e, şeylerden uğraşabilirsiniz. Toprakla uğraşmak istiyorsanız böyle güzel bir alan bırakılmış değerli arkadaşlar. Şimdi villamıza doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Gerçekten projesi çok güzel. dört artı bir açık mutfak, harika konumda, harika lokasyonda bir villa. Çelik kapıdan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Hemen girer girmez merdiven altını e, kiler olarak, depo olarak değerlendirebilirsiniz. Çelik kapımızı kapatıyoruz. İlk odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar. Gayet geniş, güzel bir odamız var. Ferah, kat kaloriferi yapılmış. E, tavan ışıklandırması gayet güzel. Tavan yükle, yüksekliği harika. Sıfır yapı, iskanı alınmış. Resmi evraklarında hiçbir problem yok. Tabi ıslak zeminlerde, yani koridor kısmında e, altmış ay e, yüz yirmi güzel e, kalebodur porselen seramikle yapılmış. Tabi hemen genel banyomuz var burada. Gene çok kaliteli seramiklerle dizayn edilmiş. Duşakabinimiz, Hilton dolabımız, klozetimiz aynı zamanda e, çeşitli dolaplarla, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla da e, yapılmış. Tabi hemen ikinci odamız var. Zemin katta iki odaya sahibiz değerli arkadaşlar. Panjur sistemlerimiz, e, efendim söyleyeyim sineklik sistemlerimiz. Aynı zamanda çift cam, ses ısı yalıtımlı ve içinde e, beyaz karoloj olmak üzere güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yerlerdeki laminat parke de Çamsa'nın laminat parkesi sekiz milimlik, gayet güzel, şık.
Tabii iki odamızı zemin katta tanıttık, banyomuzu tanıttık, detaylı gezdik, dolaştık değerli arkadaşlar. Salon kısmına giriyoruz. Salon gerçekten harika. Ön taraf komple havuza bakıyor. Panjurları açmak istemedim değerli arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Bizim de işlerimiz çok yoğun. Hızlıca bir tanıtım yapıp çıkmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim hemen mutfak alanında size bir göstersin. Ortaya mini bir bar, yani yemek masası mı dersiniz, bar mı dersiniz, nasıl değerlendirirseniz çok güzel, çok kaliteli bir şekilde dizayn etmiş. Bunun üzerindeki mermer değil değerli arkadaşlar, laminattan yapılmış. Laminattan yapılmış. Hemen buzdolabı alanımız burada, fırın yerimiz tabii çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla mevcut. İşte raflarla yapılmış. Ee, değerli arkadaşlar gene mutfak tezgahı laminattan yapılmış değerli arkadaşlar. Granit evye yerleştirilmiş. Ee, gayet güzel bulaşık makinesi alanı burası. Gene çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla dizayn edilmiş. Salon alanımız gerçekten çok güzel. Ee, yüz yirmi altmış granit malzemelerle döşenmiş, açık renk düşünülmüş, açık renk tercih edilmiş. Kalorifer tesisatları komple yapılmış. Ee, Yeşiltepe'de bu fiyatlara kalmadı değerli arkadaşlar. Dün değil evveli gün. Dün değil evveli gün e, ben şeydeydim, e, Aydın'daydım değerli arkadaşlar. Aydın'da bir araç almaya gitmiştim. E, telefon geldi. Hakikaten e, Yeşiltepe'de arsa alacağım dedi. Bir arsayı bir milyon dört yüz bin lira e, satışı gerçekleştirdi. Çünkü fiyatlara, arsalara e, artık fiyatlarına yetişilmiyor. Şimdi iki katlıdır villamız. Zaten dışarıda genel görüntüsünü gösterdik. E, alt katı yeteri kadar elimizden geldikçe anlatmaya çalıştık. Şimdi üst katta iki odamız var. Onu da e, tanıtıp videomuzu sonlandıracağız değerli arkadaşlar. Bej mermerler kullanılmış. Kare profiller, e, alüminyum korkuluklarımız yapılmış. Yukarıya doğru çıkarken gayet geniş bir koridor alanımız var. Gayet geniş. Işıklandırma açısından, her şey açısından çok güzel. Hemen burada e, üçüncü odamıza bakmak istiyorum değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız gayet geniş, ebeveyn banyolu ve giyinme odalı değerli arkadaşlar. Hemen böyle odayı gördükten sonra ebeveyn banyoya bakalım. Ee, siyah temper camlarla Hilton dolabı, klozeti vesairesi hepsi çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ee, tabii burayı ne olarak düşünürseniz derseniz buraya e, U şeklinde, U şeklinde dolap yapıp soyunma odası, giyinme odası yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gayet güzel, geniş, ferah bir odaya sahip. Tabii her odada telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut. Dediğim gibi e, gayet geniş bir e, koridorumuz mevcut. Aynı zamanda burada da e, değişik, e, güzel bir yer yapılmış. Çamaşır makinesi, çamaşırhane. Yani elbisenizi yıkattıktan sonra burada ütü e, falan yapabilirsiniz. E, Kiler tarzında değerlendirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii hemen dördüncü odamıza gideceğiz. Videomuzu bağlayacağız. Dördüncü odamız gene ebeveyn banyolu. Az önce gösterdiğim odanın aynısı değerli arkadaşlar. Gene güzel, geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Dediğim gibi burada da giyinme ve soyunma odası olarak değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda gene e, banyo alanına, yani ebeveyn banyolu olduğu için gene Sinan kardeşim detaylı olarak size göstersin. Şimdi balkon kısmına geçiyoruz. Balkon kısmında videomuzu sonlandıracağız değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim e, Akyeniköy Mahallesi'nde e, değerli arkadaşlar Yeşiltepe bölgesindeyiz. Merkezi konumdayız değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani Yeşiltepe'nin camisi, yakında burada sağlık ocağı projesi vardır değerli arkadaşlar. Okul projesi vardır. Burası son zamanlarda revaçta olan bir bölge değerli arkadaşlar. Çünkü e, arsa olarak geniş arsaya sahip. Gördüğünüz üzere yedi yüz otuz metrekare arsa içerisinde tek katlı, iki katlı, tam bağımsız, tam müstakil, e, kamelyalı, yüzme havuzlu, otoparklı, güvenlikli bir e, yerdeyiz değerli arkadaşlar. Benim bir evim olsun, geniş olsun, ferah olsun, bahçesini istediğim şekilde ekip biçeyim derseniz tam noktadasınız değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı iki milyon sekiz yüz bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon sekiz yüz bin T L. Elini çabuk tutan alır değerli arkadaşlar. Elini çabuk tutan alır. Ee, tekrarlamak istiyorum. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeydik. Yeşiltepe bölgesindeydik. E, hatta ve hatta şunu da hatırlayanlar belki sıkı takipçilerimiz var. Çok teşekkür ederim yorumları için, e, destekleri için değerli arkadaşlar. Amerika Chicago'dan e, Mustafa Bey ve Şaziye abla geçen hafta misafirlerimiz olmuşlardı. Havalandan almıştık, misafir etmiştik. Bu bölgede Aydın Didim Yeşiltepe bölgesinde kendilerine beş artı bir, evet beş artı bir bir villa satmıştık. Hatta YouTube üzerinde de beraber videosunu çekip yayınlamıştık. Çok olumlu tepki almıştık. Çok güzel destekler almıştık değerli arkadaşlar. Umarım e, bu güzel yerde siz değerli dostlarımıza nasip olur. Yani hakikaten güzel bir bölgedeyiz, güzel bir lokasyondayız. Sinan kardeşim tekrardan böyle Yeşiltepe'nin görsel şeylerini, yapılarını size bir göstersin. Doğayla iç içesiniz. Denize çok fazla uzak değilsiniz. Yani beş kilometre Akbük plajına beş kilometresiniz. Didim'e yirmi kilometre. Burada araba şart. Arabası olan adam burada çok güzel vakit geçirebilir, çok güzel kafasını dinleyebilir değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar.